Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar. Vallahi billahi böyle bir giriş yapmayı nasıl özlemişim ya. Ya nasıl özlemişim bebeğim. Bu arada az önce ne oluyor kız? Hele bakayım süslümü rahat bırak. Benim süslüm narin bir kız mı ya, duydun mu? Az önce videoya başlamadım, tamam mı? Böyle ses falan deneyeyim, mikrofon sesi alacak mı diye. Bizim çocuklar da o kadar özlemiş ki video çekmemi. Gece içerideydi, içeriden dışarı atladı. Diğerleri doğumhanedeydi. Hepsi toplandı yanıma geldi arkadaşlar. Bebeklerim de özlemiş. Baba niye video çekmiyoruz diye bana kaç gündür. Dur geleceğim dur Mia. Bak Mia çok yaramazlık yapıyor, pek güvenemiyorum o yüzden. Dikkatli olmamız lazım. Arkadaşlar kaç gündür hastayım. Öyle böyle değil, sürünüyordum vallahi. Acayip bir hastalığa yakalandım. Ama dur şu şiştimin yanına bir oturayım. Kızlarım benim şifam ya. Rabbimden bana gönderilmiş bir şifa onlar ha. Onlar olmasa zaten iyileşemezdim. Süsümden Allah razı olsun babasına tavuk çorbaları, kelle paçalar, mercimekler, <laughs> ezogelinler. Hele bu narin elleriyle yaptı mı benim kızım? O yapmasa iyileşemezdik zaten. İşin şakası arkadaşlar, biliyorsunuz tek başımayım yani. Bir köpeklerin yükü, hem hastayım, gücüm dermanım yok. Onların yerlerini temizlemem lazım. Bir de hem hastayım, hasta hasta kafesleri falan yıkadım, iyice fena oldum. Yıkamam lazım da ne yapayım yani. Hasta da olsak söz konusu çocuklar olunca gene dimdik ayakta durmamız lazım. Sesim mesim gitti, acayip kötüydüm. O yüzden video çekemedim dedim, hala iyileşmedim de. Biraz da enerjim yerine geldi. Böyle dedim yerine gelmişken sizlere bir video çekeyim, son durumları göstereyim. Bu arada Gecemin yavruları var ya, muhteşem oldular. Allah'ım onlara nazar değdirmesin. Şimdiden sizden ricam bir maşallah yazın. Hep evlatlara diyorum, bir kere de bana yazsanıza maşallah. Çocuklara yazın yazın diyoruz. Hiç kendimizi düşünmüyoruz kızım vallahi, farkında mısın? Babaya bir geçmiş olsun desinler. Duydun mu Şevki? Babaya geçmiş olsun desinler kızım. Yazanlar da çok sağ olsun arkadaşlar. Gecenin yavruları böyle yürümeye başladı. Paytak paytak. Çok tatlılar. Ya size yemin ediyorum. Şu an var ya, onları veresim bile gelmiyor. Yani bir görün ya, böyle bizim Hades babanın kürklü büyük hali olacaklar. Size bir şey diyeyim mi? Muhteşem köpek olacaklar. Aha ben de kaç senedir köpek besliyorum. Altıma da imzasını atıyorum. Tayfun Demirci. Onlar muhteşem bir köpek olacak. Çünkü normalde kırma köpekler çok güzel atmıyor böyle. Çok da güzel olmuyor ama gecenin baskın olması ve Carlos'la çiftleşmesi, Carlos'un gücü, Hades'in gecenin gücü derken muhteşem yavrular olacak. Şimdi zaten birazdan sizlere göstereceğim onları arkadaşlar. Öncesinde gelin, biliyorum sizler de özlediniz bahçeyi. Gelin bahçede son durumları bir size göstereyim. Ondan sonra yavrularımızın yanına geçelim. Sizler de beni kırmayın, şu videoyu bir beğenin arkadaşlar.
Gözünüzü seveyim, beğenin, abone olun, hadi geçelim. Arkadaşlar bu arada bakın kanalımızda izleyenler, yeni katılanlar veya bilmeyenler var ara. Bizim toplamda 3 tane kanalımız var. Pitbull ailesi TV, Pitbull ailesi çiftliği ve Tayfun Demirci arkadaşlar. Lütfen bu kanalı takip edenler diğer kanalları da takip etsin, abone olsunlar. Ekrana yazıyorum isimlerini. Oradan diğer videolarıma da ulaşabilirsiniz. Bazen bana diyorsunuz video niye atmıyorsun? Diğer kanallara atıyorum arkadaşlar. Onları da takip edin, haberiniz olsun. Bu arada biliyorsunuz bizim Faysal'ın yemleri yoktu. Faysal! Faysal'ım! Neredesin oğlum? Uyuyor mu? Dur onun birazdan yanına gideyim, o kulaklarını bir yiyeyim ben. Faysal'ın tipe baksana Faysal'ın. Uyuyorum, babası gözlerini yer. Birazdan geçeriz onun yanına arkadaşlar. Orhan abim sağ olsun, hatırlıyorsunuz Orhan abi. Eski videolarda bana hep yardıma geliyordu arkadaşlar. Orhan abim bizim Faysal'a balya getirdi 5 tane. Böyle bizim oğlan yesin diye. Tekrardan sağ olsun abim. İkisi burada dışarıda duruyor. Biri orada, biri orada. Diğerlerini de içeri taşıdım arkadaşlar. Doğumhanenin içinde duruyorlar. Bunları yağmur yağınca dışarıda bırakmamamız lazımmış. O Yunus Ustam vardı ya. Ondan aldı. Onunla beraber getirdi. O öyle dedi bana. Bunlar dedi dışarıda bırakma dedi. Yani yağmur yağdığı zaman ıslanırsa dedi hayvan yemez dedi. O doğru mu? Ben ilk defa öyle bir şey duydum arkadaşlar. Bu ıslandığı zaman yemiyor mu? Onu bilmiyorum ben. Bilenler yoruma yazsın. O bana öyle dedi. Tam hakkında bilgim yok ama. Bunları o diğer yemlerimiz vardı ya geçen getirdim. Onunla karıştırıp Faysal'a vereceğim arkadaşlar. Şu başıma gelene bir bakın. Şu başıma gelene bir bakın. Ah şuraya bir bakın şuraya. Bunlar beni çıldırtacak Mia. Çıldırtacak bunlar beni. Bir tane döşeğim vardı hatırlıyorsunuz da şuraya koyup üstüne yatıyordum. Evet, döşeğin son hali arkadaşlar. Bunu yapan kim peki? Sizce 25 köpek mi? Yoksa bir tane eşek mi? Bunu yapan. Yani yorumlara yazın bakayım. Sizce hangisi yaptı? Şu hale bakın. Bunu şimdi az önce de ala geçmiş, bunun üstüne yatıyordu. Bak şimdi içeri geçmiş. Şuraya geçmiş arkadaşlar. Odunla. Kızım benim döşeğimi ne hale getirdiniz yavrularım? Babanız yatıyordu onda ne güzel. Alanın yanına kimse yanaşmasın burada. Buraya girdi mi var ya, aynı bizim Raşa'da koruyordu ya. Bu da aynı direkt saldırıyor arkadaşlar. Bana değil de diğer köpeklere yani. Döşeğimiz gitmiş. Bunu yapan aha bu. Aha bu. Faysal! Oğlum döşeğimden ne istedin gözünü sevdiğim. Onu parçalamış döşeği. O da ıslanmıştı, şu iki direğin arasına koydum böyle kurusun diye. Güneş vuruyordu o sıra. Dün koymuştum. Bir kalktım sabah paramparça. Aha. Aha. Vallahi köpeklere oturun şükredin. Kur'an çarpsın bak. Bu var ya bu. Köpekleri de geçti. Başıma bela aldı ya. E Faysal'ım. Hiç uyuyor mu? Uyuyor. Beyefendi az önce otlanıyordu. Öğlen saati arkadaşlar. Uyuyor. Onun haricinde bahçede başka bir değişiklik yok. Güvercinimize dün yem aldım. Onu birazdan gösteririm size. Değil mi Hades? Yürü mü oğlum onun gözlerini? Dün bir tane pire ilacı aldım. Sıktım. Keşke onu bugün sıksam size videoda göster. Çok farklı bir ilaç aldım. Bana da sormuşsunuz. Hani geçen ben iç parazit falan veriyordum ya arkadaşlar.
Demişsiniz bizim burada çok pahalı falan filan diye. Öyle arkadaşlar, isterseniz ben sizlere satarım daha uygun fiyata. Öyle lazım olanlar bana Instagram'dan ulaşsın. Yani bir iki tane değil de en az böyle 10 tane falan alacaksanız. Bir iki tane kargoya vermeye değmez yani. O yüzden diyorum ben sizlere iç parazittir, dış parazittir veya köpekle ilgili başka bir ilaca ihtiyacınız vardır. Söyleyin. Instagram'dan bana yazın, ben sizlere yardımcı olurum. Instagram'ım Tayfun Demirci TV. Sabah da Romeo ile Mia'yı buraya saldım. Dedim geçsinler. Hele şunların yaptığına bak. Burayı böyle muhafaza ettim. Kapı açılmıyordu, tamam mı? Odundur. Şu demiri dayadım, şunu dayadım, tuğlayı koydum ama bunların yaptığı. Hele şiştim, çık bakayım göstereyim. Pişecek. Şuraya bak. Aa, parçalamışlar burayı, görüyorsunuz mu? Ya şiştim böyle benim kızım panter gibi sekip duruyor maşallah. Sekip duruyor şiştim. Huzurum benim. Aa, şimdi orayı tamir edeceğim. Ya bu ikisi var ya. Bir de Carlos dışarıdaydı. Romeo biliyorsunuz Carlos'la kapışıyor ve Isabel de dışarıdaydı. Mia ile de Isabel dalıyor birbirine. Lan Allah'tan son anda fark ettim. Bir ışında ilk Isabel'i kapadım. Sonra tabii oradan Romeo'yu falan yakaladım derken Allah'a şükür kavga etmeden ayrıldılar. Değil mi Mazlum Baba? Ne yapaysın? Orası benim Mazlum'la Şilam'ın yeriydi. Parçaladılar orayı. Oğlum orayı baba tamir edecek, tamam mı? Tamir edecek orayı Mazlum'um. Bu benim Carlos başıma bela oldu. Bu Carlos yüzünden diğerlerini rahat salamıyorum. Oğlum ben az önce temizlemedim mi burayı? Az önce temizlemedim mi kızım? Bu arada az önce dedim, bugün 3 kere temizledim bu kafesi. Bu kafesi var ya 3 kere. Temizliyorum sıçıyor. Temizliyorum sıçıyor. Temizliyorum sıçıyor. Yani bu kızda nasıl bir bağırsak sistemi var, nasıl bir şey var ben daha çözemedim. Bunun kadar hayatımda tuvalet yapan köpek daha görmedim arkadaşlar. Böyle bir şeye şahit olan var mı bilmiyorum da ya. Hayvan o yüzden kilo almıyor. Metabolizması böyle var ya 500'de gidiyor Kur'an çarpsın. Öyle bir metabolizma var bu hayvanda. Hıp hızlı. Hıp hızlı boş mideyi bile sindiriyor. He ayı. Ayımı salacaktım da salmayayım dedim. Şimdi az sonra yavruları dışarı salacağım çünkü. Yavruları göstereceğim size arkadaşlar. O yüzden Çıtır. Kızım çok güzelsin bugün. Prensesler güneşleniyor mu Reyna'mda? Hele Reyna şu kafesin haline bak. Paramparça oldu. Şimdi yemekleri kaplarını buraya koyuyorum. Kapıyı örtüyüm. Yemekleri burada rahat rahat hazırlıyorum arkadaşlar. Yoksa bana çok sıkıntı yapıyor dışarıdakiler. Romiş! Gel seni de göreyim. Ne yapıyorsun? Uyuyorsun mu? Ulan bu Romiş kudurmuş zaten. Sabah bir saldım Mia'yı atlamaya çalışıyor. Hangi köpeği gözü atlamaya çalışıyor? Bu kudurmuş arkadaşlar. Öyle böyle değil yani, değil mi benim oğlum? Bir de hoşuna gidiyor, gülüyor bak. Yerim o gözlerini senin. Gece ben gidiyorum yavruların yanına, tamam. Haberin olsun kızım. Gece de sabah söyledi bana, dedim kızım dedim video çekeceğim yavrularla. E dedi sen dedi benden izin aldın mı dedi gece. Doğru söylüyor vallahi kız. İzin almadan kızdan habersiz video çekmeye gidiyoruz. Yani bir gidelim bir onları görün. Tyson baba. Oğlum bu ne lan böyle? Tyson'ı bugün bir yıkayayım diyorum. Yıkarken video çekeyim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ona iyi bir bıcı bıcı yaptıracak babası. Sofya'yı da yıkamam lazım. İkisini bir yıkayayım diyorum ha. Çofi! Çofi! Ulan gecemin şu gözlerine bitiyorum bu kız. Prenses ya. Hadi gelin içeri doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar dedim mi az önce bilmiyorum da. Kehribar'ı geçen gün ameliyat ettirdim.
Marlam gel bakayım sen de. Ne oldu? Geçen çok fena bir kavga ettiler, tamam mı? Kavga edince arkadaşlar Kehribar'ın kulağında büyük bir sıkıntı oldu. Yani bildiğiniz yarıldı yani. Hocayı getirdim buraya. Hocamdan Allah razı olsun, beni kırmadı. Araç bulamadım o gün. Bende de araç yok. Götüremedim Kehribar'ı. Ondan rica ettim. O da kırmadı beni, geldi buraya. Operasyonunu burada yaptık Kehribar'ın. Kulağını diktik arkadaşlar. Ha şu gördüğünüz kulak var ya, burası. Allah'a şükür şu anlık durumu iyi de. Yaklaşık üstünden 5 gün falan geçti. Hep kafasını sallıyor işte böyle hayvan. Ama bakalım inşallah bir toplar, onu gene bir kontrole götürmem lazım. Bir araç ayarlarsam onu bir kontrole götüreceğim arkadaşlar. Kulağına baktıracağım. Ya ister istemez sürü oldukları için böyle şeyler oluyor, yaşanıyor. Ne yapalım, ben de yaşanmasını istiyorum da bu sefer de hep salmamam gerekiyor. Yani öyle bir zor iş ki anlatamam size ya. Anlatamam. Köpek sayısı çok olunca uğraşması, yetişmesi hepsi çok zor oluyor arkadaşlar. Gençler maşallah benden önde gidiyorsunuz ha. Kehribar, iyi misin bakayım? Ona buraya bir tane şey koydum da üstüne yatsın diye, bak hep böyle kulağını kaşıyor, görüyor musunuz bak. Bak hep kulağı acıyor, daha iyileşmiş değil yani. Bak hocayı bir videodan sonra bir daha arayayım bakayım, bir sorayım ona. Kulağı çok kötü oldu arkadaşlar. Allah'a şükür diktirdik de şu anlık iyi yani, yoksa çok kötüydü. Öyle böyle değil. Kavga ettikleri zaman hepsi birbirine dalıyor. Geçen Marla, Gece, Carlos'tur, Ayı'dır, odur, budur. Bir sürü ya, 10-12 tanesi vardı herhalde. Anlatamam size. Bu gençlere bir bakayım. Gençler selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz bakalım? Ya dışarı çıkmak yok, bekleyin. Hayır dayısın, hayır. Sizin sıranız akşamüstü oğlum, tamam. Onları akşamüstü salıyorum arkadaşlar. İzabel'i de buraya koydum atlamasın diye. İzoş orada dur bakalım kızım sen. Hayır İzoş, İzoş dur. İzoş her yerden atlıyordun. Ne oldu şimdi, çıkamıyor mu? Masum kızım benim. İzabel'i koydum buraya. Atlamasın diye. Şimdi burada duruyor. Hadi gece gel şu yavrulara bakalım. Bakalım mı? Hadi gel kuşa bakayım diye gece. Kuşu. Kuşu hep göstermiyorum size, unutuyorum. Instagram'dan hep soruyorsunuz arkadaşlar bana kuşun durumu ne diye. Ha, kuşumuz burada. Ne yapıyorsun Tayfun? İyi misin bakayım? Ona dün yem aldım işte, o kaba yemlerini döküyorum, yiyor arkadaşlar. Tayfun'un durumu çok şükür iyi. Şu camın dibine bir tane ya Raşa bir çık hele. Raşa delirtme beni, onlar da kuş yiyecek bak. Tayfun geziyor arkadaşlar, ona eş getireceğim. Böyle güzel, geçen bulduydum hünkârı ne? Güzel Instagram'dan sordum size alayım mı diye. Herkes al dedi de ya çıkın lan aşağı. Bekle. Herkes al dedi de. Sonra dedim iyi bir kümes ayarlayayım, öyle alayım. Nasıl kuş hünkârı? Güzel mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Böyle ben sizlere işte Instagram'dan soruyorum. Mesela benim kuş hakkında hiç bilgim yok ya. Instagram'da paylaşıyorum. Mesela dün yemi bilmiyordum. Herkes demiş yem attım oraya, yem nasıl diye. Yem demiş iyi, herkes al demiş. Ondan sonra aldım, şimdi o yemi veriyorum. Ama bazıları demiş o yemi verme, kara buğday ver demiş.
Kara buğday ver demiş. Ne yapacağımı şaşırdım ben de. Dur bakayım hadi yavruların yanına bir geçeyim ben. Bismillah. Gece koş. Baba ben hiçbir şekilde çekeyim demiyorsun yavruları. He. Bismillahirrahmanirrahim. Hele şunların tipine bak. Hele şunların tipine bak. Bunlar babasının, dedesinin huzuru. Dedesinin huzuru bunlar. Bak bak nasıl yürüyorlar. Paytak paytak. Abo. O ne güzel sesiniz var öyle sizin. Huzurlarım ne güzel sesiniz var. Gece dur. Şu torunları bir sevsin baba. Torunları bir sevsin, hele şunların tipine bak. Allah'ım ya Rabbim. Maşallah deyin şunlara maşallah. Ne oldu? Dedeyi seviyorsunuz bu dedeyi. Hele gelin bakayım şöyle dedenin yanına. Dedenin yanına bir gelin, dedeyi bir öpün bakayım. Dede nerede? Abo burnumu ısırma lan. Oy ağızlarda süt kokuyor daha süt. Sen ne oldu lan, beni mi ışılacaksın? He dedesi kılıklı seni. Hadese mi çektin sen? Uğur, uğur, bak bak şunlar. Vallahi muhteşemler ya. Allah'ım nazarlardan korusun, kem gözlerden korusun ya. Allah ya var ya tipleri falan muhteşem oldu. Bak hele şunun tipe baksana. Gözünü seveyim bak. Arkadaşlar çok değişik harika bir ırk oldu. Baksana şunun güzelliğine bak. Göğsü beyaz sadece. Kafa yapısı falan var ya. Muhteşem oldular ya. Şunlara bir baksana. Daha kaç günlükler bile ipirler ama şunun tipi çok güzelmiş bak. Şunun tipi var ya. Acayip hoşuma gitti. Bu kız mı erkek mi? Erkekmiş abi. Bunları var ya veresim gelmiyor şu an. Nasıl yapayım bilmiyorum ya. Bunları ileride görün. Muhteşem köpekler olacaklar ve şuna ne söylüyorum. Allah'ım nasip ederse bunlar da deli gücü olacak. Vallahi billahi deli gücü olacak. Ya ne oldu? Dedenizi seviyorsunuz bakayım dedenizi. Abi ne oldu senin çirkin seni? Bu da babası kılıklı. Hani Carlos'a çekmiş sarı var ya. Şey ne yapacaksın? Gözlere bak, masmavi de gözleri var. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim nasıl kurban olmasın baba buna. Şu tatlılığa bak ya. Yüzleri böyle bildiğiniz sakallı oldu. Düşünsenize Hades'in böyle yeleli hali olacaklar. Yani şu tüy yapıları falan. Şu abi çok güzel tüy yapısı. Şu ayaklara bak ya. Allah'ım ya Rabbim bunlar nasıl bir şey olacak? Maşallah Rabbim kem gözlerden sakınsın korusun inşallah. Amin. Yorumlara yazın nazar değmesin. Tüy yapısı falan bak. Şunu bir alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Şuna bir baksana ya. Yeleli Hades olacak ya. Yeleli. Bir de büyük olacaklar. Tahminim Hades'in boyu gibi olurlar. Çünkü gece kısa, Carlos'un tam ortası Hades. Öyle olur, belki daha da uzun olabilir. Mesela sarılar Carlos gibi olabilir ama bu siyahlar tam öyle olacak diye düşünüyorum. Maşallah. Vallahi verir miyim vermez miyim beni biliyorsunuz. Benim sağım solum belli olmaz arkadaşlar. Bir de ben böyle farklı ırkları normalde geceyle Carlos'u ben çiftleştirmedim de.
Böyle farklı ırkları kardığımız zaman güzel köpekler çıkıyor biliyor musun? Hani değişik, bu benim hoşuma gidiyor yani. Şimdi demeyin hani sen bilerek çiftleştirdin de. Ben de çiftleştirmedim de ama çok güzel oldular. Hele şunlara bak nasıl memeyi emiyorlar. Abo! Bunlara ya Rabbim ne güzel yaratmış böyle Rabbim. Hele memeyi yemişlere bak Allah'ım ya Rabbim ya. Sen niye emmiyorsun memeyi? Hadi git sütün tadına bak hadi. Ananın bir sütünü iç, şu patilere baksana abi. Daha ben bunlara ek besin falan vermedim ha. Sadece anne sütü. Tabi artık ayaklandılar ya. Onlara ek besin falan da vermeye başlayacağım arkadaşlar. İyice böyle gelişsinler, toplasınlar diye ama sen benim yanımdan ayrılma. Bakayım sen kız mıydın erkek mi? Ama o erkek neredeymiş o büllük, nerede o büllük? Ama o yerim o senin gözlerini ya. Bunları şimdi diyorum ki şuraya bir çıkarayım arkadaşlar, tamam mı? Hatta gelin çıkaralım, onları iyi bir güneşlensin. Ne diyorsunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi buradan geçebilirsem abi. Geçebilirsem çıkaracağım, dur. Şu kadar yerden 100 kilo adam çıkarsa böyle olur. Gece gel. Gece gel gel. Gece gel şu yavruları bir çıkarayım. Hadi burada güneşlensinler. Gel. Gel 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 gel. Gelin bakayım gel. Babaya gelin gel, dedeye gelin dedeye. Gece bir müsaade eder he, şu yavruları bir çıkarayım be kızım be. Gel. Bu arada siz öyle olduğuna bakmayın. Dün değil evvelsi gün yavru şuradan şuraya atladı, buradan aşağı atladı, buradan geri tırmanıp çıkıyor bir daha şuradan. Yemin ediyorum size bak ha. Bir tanesi buradan atladı geri çıktı sonra. Öyle böyle değil yani. Şimdi biz bu yavruları nasıl çıkaracağız? Gece bir geçeyim ama. Bir geçeyim kızım be. Çık hadi çık bakayım çık. Hadi şu torunları seveyim hadi bakayım hadi. Onları şimdi tek tek ben bir çıkarayım, bekleyin arkadaşlar. Şimdi çok şükür yavrularımızı tek tek dışarı çıkardım arkadaşlar. Havada güneşliye biraz güneşte dursunlar. D vitamini alsınlar. D vitamini değil mi? Güneş D oluyordu. Maşallah baksana şunlara. Bu arada eğer ki kendimi ayırırsam düşündüm arkadaşlar. Neredeyiz? Bak şu abi var ya bak. Tam pitbull kafası var ya. Bu arada biliyorsunuz soyları Tyson olduğu için arkadaşlar dedesini de çekebiliyor. Yani burada Pit, Rot, Kafkas hepsinin kanı var. Ben ayırırsam eğer kendime bunu ayırmayı düşünüyorum. Bu tüylü olan var ya. Bunu ayırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Abi baksana şuna maşallah ya. Vallahi çok güzel. İsmini ne koysam ki yorumlara yazın bakayım. Kafama güzel bir şey eserse koyarım. Yorumlarda gördüm. Bu çok hoşuma gitti benim maşallah maşallah. Rabbim nazar değdirmesin inşallah. Heh. Hele sen ne güzel tatlısın öyle. Abo. Bak bunlar tayfa olmuş. Sarılılar beraber takılıyor. Siyahlar beraber takılıyor arkadaşlar. Şimdi orada aha şişli geldi babacığım, yiyenlerini gör. Bak bunlar senin yiyenlerin aşkım. Yavrular bu arada daha geçen düşen bir tane vardı. Diğerlerinin hepsi ilk defa dışarı çıktı arkadaşlar. Hem burada şimdi güneşlensinler. İlk defa buraya bastıkları için hayvanlar tedirgin oldu. Oğlum ben değilim ananız. Herkes beni emmeye geliyor.
Hadi bakın ananızı emin, beni değil. Ananızı emin, ananızı. Duydunuz mu? Oy benim kuzularım, kurban olurum. Arkadaşlar yaklaşık şu anlık herhalde bir aya yakın oldular. Tam bilmiyorum tarihini de ortalama olmuşlardır. Bundan bir 15-20 gün sonra belki sahiplendirmeye başlayabilirim. Sahiplenmeyi düşünenler de Instagram hesabım Tayfun Demirci TV'den bana ulaşsınlar. Biliyorsunuz yerimiz Çanakkale'de. Tabi sahiplendirirken ben gönderim yapamayacağım. Sadece gelip alabilecek kişilere sahiplendirmesini yapacağım arkadaşlar. Aşı mama masrafları karşılığında Allah'ım nasip ederse, ömür verirse ondan sonra sahiplendirmeni yapacağız değil mi kızım? Oy bebeğim. Ama bak ben size tekrar diyorum. Ben şundayım abi. Dur neredeydi benim beğendim ha şu. Ben şundayım abi. Maşallah maşallah maşallah. Rabbim nazarlardan korusun. Şu tatlılığa bakar mısın ya? Abi kürk yapısı falan muazzam. Bak muazzam yani. Hades'in böyle kürklü yeleli hali olacak gibi duruyor ha. Ne diyorsunuz? Hiçbirini vermek istemiyorum. Hiçbirini nasıl vereyim bunları ben? Abo! Nasıl seviyorum bunları, kurban olurum. Alay yanıma geldi bir de ya. Ya ben huzur buluyorum arkadaşlar. Vallahi billahi huzur buluyorum. Bunlar benim huzurum. Köpek değil evlat niyetine besliyoruz onları. Evlat. Onlar benim canlarım. Bunlar benim yaşam kaynağım. Yaşama sebeplerim arkadaşlar. Hepsi benim için çok farklı. Ben hayatımı onlara adamışım ama şimdi gecemin böyle torunlarını sevmek size yemin ediyorum beni nasıl mutlu etti de alan çoklar ya. Nereye geçeceğimi şaşırdım dur. Çeki bak bunlar sizin yeğenleriniz, yeğenleriniz. Beğendiniz mi yeğenlerinizi? Maşallah deyin onlara. Tamam mı? Çeki nasıl bakıyor? Oy kurban olur babası size kurban. Gece de yanımdan ayrılmıyor arkadaşlar. Oy benim bebeklerim durun. Durun dediğim gibi sahiplendirme işlerini öyle yapacağız arkadaşlar. Ağır aşağı da geldi. Oo bak gece hemen korumaya geçti gördünüz mü? Gece hemen korumaya geçti bak. Baba burada aman aman kızım kafaya vurdu. Gelin ben fazla tedirgin etmeyeyim ya da yavruları bir içeri alayım arkadaşlar. Durun. Arkadaşlar kapatacaktım da yavruları sonra vazgeçtim. Dedim biraz takılsınlar ya. Raşa'yla Jegi'nin süsünü falan tepkisine baktım. Jegi bu uzaktan avlıyoruz acaba bak Jegi'nin tipe bak bak. Jegi ne yapıyorsun Jegi? Yiyenleriniz onlar sizin, yiyenleriniz yavrular. Yiyenleriniz onlar sizin bebeğim. Jegi uzaktan bir havlıyor sadece. Böyle takılıyorlar şimdi hem güneşlensinler biraz D vitamini. İlk defa toprağa falan basıyorlar ya. Bir bassınlar rahat rahat. Biraz takılsınlar bakayım. Bak Jegi nasıl koklaşıyor Jegi ile. Yeri basın o gözlerinizi. Hem alışsınlar. Tabi aşıları daha yok, temas ettirmemek lazım. Normalde de benim köpeklerin hepsinin aşıları var Allah'a şükür. Karma aşıları yapılı. O yüzden bir sıkıntı yok ama artık güneşte görsünler yani arkadaşlar. Hayvanlar kaç günlük oldu. Gelişimleri için yavruyken güneş çok önemli. Aha Aslanım da geldi. Baba bunlar kim baba? Bunlar kim baba? Bunlar benim yeğenim mi de şimdi? Aha yeğenlerini git sev bakayım hadi. Yeğenlerini sev sen. Sen eksik kalır mısın hiç? Sakın yiyeyim deme ha onları. Bunun işi belli olmaz, gider yavruları falan yer şimdi bak. <laughs> Mia'nın tipe baksana. Mia bu Faysal ne yapıyor? Var ya Mia'yı hiç sevmiyor bu Faysal. Yani kur mu yapıyor, cilve mi yapıyor, Mia'dan hoşlanıyor mu ne yapıyor anlamadım da. Takılsınlar. Gece yavrular sana emanet. Bakayım gece yavrular dışarıdayken de atlayacak mı onu da merak ediyorum. Yavrular inliyor bak, içeri gitmek istiyor. Tamam sakin olun. Bir 15 dakika daha dursunlar arkadaşlar ya. Dediğim gibi bir 10, ben de 10-15 gün sonra ufaktan sahiplendirmelere başlarım. İç parazitlerini yapayım yarın. Tamam mı? Bugün bir aya geldik mi tam bilmiyorum. Bir tarihine bakayım da bir aylıkken <laughs> Faysal da onları kokluyor lan. Oğlum ısırma ha. Bak hele yavruları ısırmaya çalışıyor. Faysal'ın tipe bak Allah için ya. <laughs> Bu kim lan babacığım? Hayvanlar da böyle eşeği görünce şaşırmıştır. Toplasan 4-5 tane belki 6 tanesi hepsi Faysal'ın. Aman Faysal'ın kafası kadar etmez yani arkadaşlar. Mia çık çık ısırdı kızım seni. İyiler. Ondan sonra bir sahiplendirmelere başlarız. Sizler de eğer ki sahiplenmeyi düşünürseniz arkadaşlar Instagram'dan bana ulaşın, oradan sizlere gösteririm. Bunları gördüm gene günüm huzurla geçti vallahi. Vallahi acayip mutluyum. Böyle mutluluk ormanım tavan etti bunları görünce. Torunlarım böyle. Öyle ki sen de yavru yapsana sen de. Sen de Carlos'la çiftleşeceksin mi? <laughs> Carlos çok denedi de olmadı Raşa. Bir dahakine de inşallah Raşa'dan. Raşa'yla Ayı'dan arkadaşlar veya Faysal'la Raşa'dan olur mu? Faysal'ım o da nasıl kokluyor Allah'ım yarabbim. Köpek gibi oldu ya. Neyse haydi sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.